Artık meclis tatile girdi ama Anayasa Komisyonu çalışmaya devam edecek yaz boyunca. Hayvan Partisi'nin de bu komisyondan bazı talepleri var.
Hayvan Partisi üyeleri Taksim Gezi Parkı'nda bir araya geldi. Yeni anayasada hayvan haklarına yer verilmesini istedi.
Hayvan Partisi olarak yeni anayasaya bir madde de olsa hayvan haklarını sokmak istiyoruz. Bunun için toplandık burada.
Bu anayasaya kuyruk lazım diyen Hayvan Partisi üyelerinin en büyük dertleri mevcut yasada hayvanlara eziyetin suç değil kabahat sayılması.
E, anayasaya bununla ilgili bir madde girdiği takdirde, hayvan refahının sağlanması devletin görevlerinden biri olduğu takdirde hayvanlara eziyet, hayvanların canının yakılması kabahatler kanunundan çıkacak ve insanların e, insanlara zarar veren kişilerle eşit şekilde yargılanabilecekler. Bu da büyük oranda hayvanlara yapılan eziyeti azaltacak diye umuyoruz.
Perihan Maden, Demet Evgar, Pelin Batu ve Ahmet Hakan gibi sanat ve medya dünyasından isimler de partiyi destekleyenler arasında. Amaçları yeni anayasanın İsviçre, Almanya ve Brezilya yasaları gibi kuyruklu, yani hayvan dostu olması.